Resim yapmayı çok seviyorum ve bana bu fırsatı verdiğiniz için teşekkürler.
Onca işin arasında beni de düşündüğünüz için teşekkürler Kibar Holding.
Bizler de Kibar ailesinde olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Babam Aslanlı. O zaman ben de Aslanlıyım.
Ben Defne Sümer. Bir tane süper kahramanım var. Bırakma robot. Meyve bütün çöpleri yiyor. Bunlar çöp. Merhaba, ben Elif Gurbetçi. Resim yarışmasına katıldım.
Kibar bünyesinde yapılan 23 Nisan resim yarışmasına her sene katılıyorum.
Her zaman dediğimiz gibi biz birlikte güçlüyüz.
Biz birlikte güçlüyüz ilkesini yaşıyoruz ve yaşatıyoruz.
Resim yapmayı ve babamın şirketini seviyorum.
Çünkü biz birlikte güçlüyüz.